Selamlar arkadaşlar. Total War Warhammer ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Cücelerle oynadığımız senaryoda geçen bölümde hem öğreniyoruz yavaş yavaş, hem de bir yerleri işgal ediyoruz. Buraya bir garnizon atadık. Kayıp yaylayı ele geçirdik orkların eline. Orklarla savaşacağız. Burası da ork yeri. Burası da muhtemelen orkların. Evet. Burası da orkların nefret. Yani bunları düşman kötüleşiyor. Bence harcanmamış yetenek puanları.
By Grungni!
Hmm. Ya hız rününü aldık da. İlham veren varlık. Balta Lordu. Yolda yürüyen. Hmm. Bu daha mantıklı geldi bana. Buraya gidelim. Bizim ee, Demirkaş. Aa, güzel. Metanet rünü. E buradan rün takamıyor muyuz arkadaşlar ya? Tamam. Şimdi harcamamış yetenek puanı. E, ilham vereni şey yaptık. Gözcülük. Hmm. Bu neymiş? Örsün ustası. Şuradan da paraya gidelim. Tuareg Demirkaş. Turu bir sonlandır. Bizim biraz ordu basmamız lazım da. Öğreneceğiz yavaş yavaş. Sakin. Bu arada arkadaşlar e, kanalıma abone olup videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu eder. E, çünkü benim daha çok video çekmemi teşvik ediyor. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. E, üç farklı yeri işgal edin diyor. Neredesin Demirkaş?
Hammer and anvil! Let us begin!
Kızıl sakal.
What?
Abi bizim Demirkaş nerede ya? Bir de şuraya ele geçireceğiz. Arka son dağını.
Forekanad! Rune Lord of Karak Azul.
Hı, Demirkaş. Demirkaş'ı da alalım.
If you want something done right,
The axe thirsts for war.
Kızıl Sakal burada kalsın.
tried and tested.
Hatta bak Kızıl Sakal'la birlikte gidelim.
Come on!
Bura çünkü tek yön.
To war!
Şuradan gelen var mı? Bir de kontrol edelim ya. Bunlar kim ya? Nekraş kardeşliği. Yani ee, Orion kampı. Abi Kızıl Sakal'ı da peşinden gönderelim de.
Summon me if you dare.
Yürü Kızıl Sakal.
Dumb Grong!
Reis sen bir tık daha ilerleyemiyor musun?
Ready.
Bu dağ... Aha. Burada bunların şeyi var. Örümcek mi var? Ne var? Ya şehrimizde garnizon var inşallah. Heh. Tamam. Bir de bizim ana şehre bakalım. Kayıp yaylaya asker basalım biraz. Garnizon ayrıntıları. Yaptın mı? Dur. Şimdi bir dakika. Karak Zorum'a bir gel. Karak Zorum'a bir gel. Toplar. Şimdi diyor ki bu yuva ana yerleşim yerinin bina zincirinin üçüncü ve yükselttiğinde açılacak. Abi bizim ana yerleşim yerimiz ne? Bunları da öğrenmemiz lazım bizim. Oo, buraya lord da koyabiliyoruz. Da bir dakika. Eyalet baş. Ha şu. Ha buraya bir tane derebeyi koymamız gerek bizim. Hmm. Ya oyuna devam et. Bir dakika. Şuraya bir tane derebeyi koyalım. Lord değil ya. Derebeyi Lord aynı şey herhalde. Bu neymiş? Silah ustası.
Hmm.
Summon me if you dare.
Şimdi bu buraya bir tane şey koyalım. Oğlum ne oldu lan? Turu atlatmadım ben. Yapabileceğimiz hamle mi şey oldu acaba? Neyse. Sıkıntı değil.
My lord, a rival power desires a change in your mutual relations.
Diplomasi. Kimsin sen? Vampir kontu. Ne diyor? Saldırmazlık anlaşması. Para da isterim aga. altı yüz de para isterim yani. Düşük. Dur. üç yüz isteyelim. Orta. Bunu kabul eder onlar. Reddedildi. Ee, evet. Aç.
Greenskins, a barbarous race of savage killers.
Hmm.
They think of nothing except violence. Keep your weapons close at hand in any dealings with them.
Anladım. Orklarla ya yeşil derilerle savaşacak. Evet. Burada bir gobel var. Abi bu vampirler bize saldırmasın ya. Reis bak biz demin alkollüydük. Biz demin alkollüydük.
I hunt. More sleep grows, I can tell. You come thinking to bargain, but I have already won. Yes.
Hmm. Anladım. Anladım. Anladım.
Glade Lord!
Elflerle
Return to your cold stone halls, mountain dweller. There is nothing for you.
ticaret yapak mı la senden? Askeri ittifak. Yok, ticaret yapamıyoruz. Kertenkele adamlarla ticaret yapabilir miyiz?
Slan Ka. I foresaw that you would come.
Hmm. Düşük. Anladım. Numnas kim lan? Kabir kralları.
Address me as your highness. Greetings, creature. What manner of thing are you?
Sen de nesin böyle?
Never!
Hmm. Sakalın kadar gülünç. Abi neden millet sakalımıza laf ediyor? Yeşil derileri. Şu an kabir kralları da sıkıntı bizim için.
Yes?
Abi ticaret yapabiliyor muyuz?
Make your proposal. My longbeards grumble, so make it quick. Very well.
Senden başka ne isteyebilirim? Şu anlık ittifak istemeyeceğim de. Tamam. Yani şimdilik bu kadar. Ya neden neden? Bizim sakalımızla alıp veremediğiniz ne sizin? Ve gobeller. Tamam, burada bir adamımız var.
For the wisdom of Valaya.
Ama şimdi buna asker vermemiz gerek. Dur. Bu değil. Garnizon ayarları. Karazov. Abi çok da adam almayak ya. Tamam, orada bir tane lord olsun da.
Summon me if you dare.
Tamam, sen içeride dur. Heh.
My axe thirsts for war.
Madenciler, cüce savaşçıları. Tamam. Kayıp yaylada da adamlar var. Kahraman yetiştiremiyoruz. Tamam, onları daha sonra şey yaparız.
Off we go! Aye.
Keşke Lord hareket etmedi.
One rag.
Reis niye hareket etmedin?
For the wisdom of Valaya.
Ha. Turu sonlandır. Abi şu an kabir krallarıyla da sıkıntı yaşayabiliriz. Umarım yaşamayız. Şu orkların bir işini bitirelim. Gel. Gel Gobel gel. Gel. Ne diyor? Evet.
Consider varying your tactics when maneuvering in the face of the enemy, my lord. Placing an ambush or setting a defensive camp may bring about victory where a straight engagement would fail.
Hmm.
Vengeance for the Eight Peaks!
Anladım.
Time for Grobkul!
Ezen sürüler geliyor. Ha. Anladım.
Yes? Move!
Kızıl sakal geçmiyor. Dur, iptal et, iptal. İptal.
Moving!
Ironbrow!
Not a chance.
Ya bu tek misin sen yani?
Old ways are best.
Now you git.
Hammer and Anvil! No!
Onward. No, a beardling's mistake.
Lord hareket etmedi.
Rune Lord of Karak Azul!
E arkadaşım tur geçti.
Bugroth! By the ancestors, no!
Araştırma mevcut. Hmm. Paraya gidelim. Milis talimi. Ha. Ama önce bunu yapmamız gerek. Paraya gidelim, sonra askereye gideriz. Hmm, ne olacak bakalım. O tek başına gözcü galiba o. Tortuga Gümüş Ordu'ya savaş ilan etti. Dünya hadiseleri. Orion okçuları Nakkaş falan.
Raid the lands of the enemy, mighty lord. Send your warriors out to slaughter the peasants and burn their villages. Make the enemy fear you.
Grungni's will! Nope. On we go!
It is time.
Abi buralarda bir kontrol edelim ya.
Tamam, bura bizim. Tamam, vampirlerle saldırmazlık anlaşmamız var. Vampirlerden bir sıkıntı gelmez de. Şu kabir krallarından korkmadım değil. Ama kabir kralları şurada ya. Aynen, uzaklar ya.
What? What is unthinkable? Ha ha!
Niye gitmiyorsun lan?
Time for a reckoning. Anad.
Run, Riki!
I'd rather eat a squeak.
The axe thirsts for war.
Niye saldırmıyorsun buraya?
You daft git!
If you want something done right,
Hmm.
with me!
Anladım. Kuşatma silahı yapmamız gerek. Şimdi o zaman
What?
şimdi bizim kuşatma silahı nereden yapılıyor lan? Altyapı. Anladım. Anladım da.
Ha ha!
Hedefler, diplomasi, teknoloji, demirci ocağı.
Let us begin.
Abi saldırak ya.
Tried and tested. Fight for your all!
Kıl payı zafer. Hmm. Yani almayın diyor.
Wealth of the Dawi!
Şimdi düşman muharebede öldürüldü. Ankara fonksiyonuna ait düşmanın arkadaşlar dağları bölgesi muharebede can verdi. Tamam, orkları yok ettik arkadaşlar.
Facilities in this city are damaged, my lord. Repair them to gain the full benefit that they can provide.
Tamam, tamir ederiz reis. Torek Demirtaş, Parıldayan Flama. Parıldayan Flama, Meltem Flama, tamam. E güzel, görevimizi yaptık.
Let us begin.
Old ways are best.
Şimdi genel bakış binalar. Yok, değil. Oyuna devam et. Bir dakika. Şimdi eyaleti aldık. Çelik ve taş ustaları. Büyüme, vergi oranı, lekesiz, asayiş. Artı beş. Vergi oranı beş. Tamam, böyle bir emir verelim. Yetiştirme maliyeti verelim. Burayı tamir edelim. Yıkma. Yok. Yıkmayacağız. Yok, terk etmeyeceğim burayı da. Şimdi buraları ele geçirdik. Şimdi hedeflerim içinde kısa zaferde Şu fonksiyonları yok et. Abi çok uzakta ya. Belki uzak gibi görünüyor ama en yakın şurası. Kabir kralları, evet. Yeni hedefimiz kabir kralları arkadaşlar. Granit Dağı.
Rune Lord of Karak Azul.
Şimdi buraya bir lord yerleştirelim. Gorazin Finson Naga'nın Dragon. Neymiş bunun özelliği? Yazmıyor mu? Rün Lord'u. Demir Kürdan mı?
Yes.
Bir tane Rün Lord'u alalım. Bir tane Rün Lord'u alalım. Şu kitap ne? Ya bunları yapmak için bu. Ya buradan bir şey mi alıyoruz? Anlamadım ki. Sayfayı çeviremiyorum. Böyle mi çevriliyor? Hiçbir şey alamadık daha. Şimdi cüce hazineleri değil, milis talimi. Önce bu. Buraya bir gidelim. Harcamamış yetenek puanım var.
Hammer and anvil.
Hız ürününü aldık. Bunu aldık. Balta Lordu. Ateşli öfke. Seviye on ikide. Yolda yürüyen. Taklitçi. Hmm. Balta Lord'unu alalım. Balta Lord'u işimize yarayacak arkadaşlar bu arada. Yeşil deliller bitti ki. Tamam, bunu da alalım. Buff'tır, güzel olur. Biraz yavaş oynuyorum ama e, arkadaşlar dikkatli oynamak lazım. Hacı.
Yes.
Za Zamil, Kızıl Sakal. Sen bir aşağıya doğru git.
Beards in belts.
Artık orada bir rün lordumuz var. Ne olur ne olmaz. Bu vampirlerin sağ solu belli olmaz. Hedefler. Hedefleri çok anlamadım açıkçası.
Tried and tested.
Şimdi sana birim... He tamam. Tamam tamam.
Your recruitment facilities are at maximum capacity, my lord.
Şimdi sana bir asker verelim. Bizim şey neredesin? Reis.
What's up? Old ways are best.
Reis sana...
Global recruitment is available to boost your armies far from home, my lord.
Hı.
Yet such flexibility comes at a price. Build
Tamam, yurduma yakın yerde üreteceğim. Gares fırlatan. Neymiş? Büyük silahlar. Münakaşacılar. Sana bir gares fırlatan koyalım. Küresel. Yereller daha ucuz ama abi biraz para harcayalım. Ee, demir kaşa şey koyalım ya. Tamam. Şimdi e, kabir kralları için hazırlanacağız arkadaşlar. Kabir kralları zaten bizim hedefimiz. Karan Omung. Bir şurayı, burada zaten bizim hedefimiz. Ee, şu grani, Granik Dağı da bizim hedefimiz olacak. Şimdi buraları ele geçireceğiz. Ardından e, kabir krallarına bulaşacağız. E, cüce olarak. Kertenkele adamlar ve vampirlerle aramız iyi.
To war.
Fena değil yani.
Got them.
En azından kertenkelelerle aramız iyi. Vampir krallarıyla da saldırmazlık anlaşmamız var. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle bir turu geçelim. Turu bir sonlandıralım. Yalnız ben oyundan keyif almaya başladım. Onu da söyleyeyim size. Bu serilerin devamı gelebilir. Bir sıkıntı çıkmaz ise. Hmm. Kaç kaç kaç. Gobel seni. Şu turu atlayalım. Ardından yavaştan videomuzu sonlandıralım. Kervan baskını mı?
Cüce ticaret kervanı Goblin kurt baskıncılar tarafından kendi başınasın. Bence kendi başlarına kalsınlar.
A vigil on expenditure must be maintained for your domain to prosper. Be sure to keep
Evet evet. Yani ee, adamlarla ticaret anlaşmamız var ama hani o kadar da değil. Gidip kurt sürücülerine de uğraşamam. Daha o kadar oyunu iyi bilmiyorum ve güçlü değilim oyunda arkadaşlar. Teknoloji. Burada ilerliyoruz. Sonra milis talimini açacağım. Şuradan askereye biraz gideceğim. Şunları aldım. Bak bunlar. E bu niye böyle oldu? Neyse. Turu sonlandırdık. Bir daha turu sonlandıracağız ama bir dahaki bölümde izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.